Afiyet olsun Murat Bey. Bana bir emriniz var mı?
Abimle Aylin hala gelmediler mi?
Henüz gelmediler.
Git Aylin'i al ve eve getir Süleyman.
Murat Bey, Aylin Hanım'ın annesi hastaymış.
Ben de hastayım. Benim de alakaya ihtiyacım var. Aylin Cemile Hanım'ın kızıysa benim de karım. Git getir. Ne duruyorsun Süleyman? Git getir dedim.
Bağışlayın Murat Bey.
İyi misin?
Aylin, senin de eve gitmen gerekiyor.
Nedenmiş o? Ben annemin yanında kalmak istiyorum.
Murat Bey hemen eve dönmenizi istiyor Aylin Hanım.
Nerede olduğumu, neden burada olduğumu söylemedin mi?
Söyledim. Ama hemen dönmeniz hususunda ısrar ediyor.
Anladım. Benim şimdi gitmem lazım.
Merak etmeyin, yarın yine gelir.
Araba bu tarafta.
Klonsack. Idiot. Yarısı Karla. Ben burada bekliyorum ya. Hani Captain Cemile'nin yanında bekliyor.
Müsaadenizle girebilir miyim?
Susadım.
Buyurun hocam.
Ne oluyor bakayım orada?
Ben bir şey yapmadım. Ben de.
Dönün bakayım önünüze.
Hay Allah'ım ne sakarım ya. Hadi bakayım.
Gel bakayım.
Ben istemem, kesme saçlarımı.
Herkesin başında bit var. Tek tek ayıklayayım mı? Gel.
Ne yaptığını biliyor musun?
Tekrar özür dilerim hocam. Yani ne yapayım? Bazen elim ayağım tutmuyor işte.
Bardağı kırmandan bahsetmiyorum.
Neden bahsediyorsunuz?
Sen bana içimdeki boşluğu hatırlatıyorsun.
Yani ben isteyerek yapmadım. Ne yaptım da anlamadım zaten.
Senin yaşadıkların, ailenin yaşadıkları. Senin de benim gibi ailesiz kalmandan korktum.
Anlamadım hocam.
Ben kimsesizler yurdunda büyüdüm Mete. Annemi babamı hiç tanımadım. Tanıdığım bir akrabam da yok. Kimsesizler yurdunda büyüyen her çocuğun içinde hiç giderilemeyen, hiç doldurulamayan bir boşluk olur. Hep onu unutmak ister. Ama o hep vardır. Benim çocukken en büyük hayalim neydi biliyor musun?
Neydi hocam?
Luna Park. Akşam olduğunda, yatakhanedeki bütün çocuklar uykuya daldığında ben yorganı böyle başıma çekerdim. Ve Luna Park'ta olduğumu hayal ederdim. Atlı karıncaya binerdim, dönme dolaba binerdim. Bir anda bütün karanlık renklenirdi. Bütün sessizlik şarkılarla dolardı. Kağıt helva yerdim, pamuk şeker yerdim. Çılgınlar gibi eğlenirdim.
Ama hayalimde tabii.
Nasıl yani, hiç gitmediniz mi Luna Park'a?
Gitmedim.
Neden?
Luna Parklara hep uzaktan baktım. Şimdi bile ne zaman bir Luna Park görsem içimden koşarak oraya gitmek gelir. Atlı karıncaya binmek isterim, dönme dolaba binmek isterim. Böyle pamuk şeker yemek isterim. Yanaklarıma, ağzıma, burnuma bulaşsın. <laughs> Ellerim yapış yapış olsun isterim. Ama hiç cesaret edemem. Hiç.
Neden?
Bilmem. Belki büyüdüm diyedir.
Evet. Bize biraz müsaade Mete Bey. Mete Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.